Hepinize selamlar. Bugün e, Çin'den almış olduğum e, ne derler? Böyle renkli lamba, kumandalı lamba inceleyeceğiz. E, bunu ben Çin'den bayağı önce aldım. Bir aydan fazla, iki aydan fazla oldu. Hatta iki bin on dokuzun başında aldım ben onu. Bayağı oldu. E, bu videoya başlamadan önce denedim. Şöyle bir kutudan geldi, yani çalışmasını çok beklemiyordum. Halini görüyorsunuz. Yani içi şeyle, paketin içinde böyle ne derler ona, şöyle patlayan malzemeden var ama yani ne kadar işe yaradığı belli. Ee, bayağı bir gümrük vergisi tuttu. on altı lira gümrük vergisi aldılar. Yani alacaksanız değmez gibi. Yani evet. Ben aldığımda on dokuz liraydı. Şimdiki artık AliExpress'te vardır. yirmi liradan başlıyor galiba. Ee, benim elimdeki kaç volt? Bunun volt çeşitleri var. Benim elimdeki on beş volt olması lazım. Öyle sipariş verdim. Evet, şurada yazıyor. on volt. Şurada yazıyor on volt R G B. Ee, bunun farklı seçenekleri de var. Kutunun içinden bunlar çıkıyor sadece. Aynı bu şekilde bunlar çıkıyor. Ee, burada farklı farklı şeyleri var. Bunu takıyoruz. Bunu en son takıp deneyeceğim. Ee, buradaki tuşlarla da şunlar full renk, şunlar R G B yazıyor burada. Bunlar ana renkler. Ee, üç tane ana renk var. Kırmızı, yeşil. Bu da mavi aslında ama mor gibi gözüküyor. Ee, renkler koyudan açığa doğru gidiyor yavaş yavaş. Yani sıralanış şöyle. Şurada re-, parlaklığı arttırabiliyorsunuz. Lambanın parlaklığını burada kısabiliyorsunuz. Şurada kapat aç direkt, yani e, lambayı takıyorsunuz. Priz hep açık duruyor. Bundan kapatıp açabiliyorsunuz isterseniz. Şu normal sarı ışık gibi, yani sarımsı bir beyaz böyle. Bu yavaş yavaş renkler değişiyor. E, böyle kırmızıdan başlıyor. Sonra turuncuya atıyor. Sonra açık. Gittikçe açılıyor. Ee, bu patlıyor. Bu hangisiydi? Patlayandı galiba. Ya bu ya da şu yıldızlı olan patlıyor böyle. Sarı sürekli yanıp yanıp sönüyor böyle. Disko ortamı gibi bir şey oluşturmaya çalışmışlar. Bu da yavaş yavaş. Kırmızı. Yanıyor, yanıyor, yanıyor. Turuncu. Öyle gidiyor. Bu kadar. Kutunun içinden pil çıkmıyor. Kumanda pille çalışıyor. Şuradan şurada bir tane şey var. Bunu beri çekiyorsunuz. Yani bu tarafa doğru çekiyorsunuz. Sonra buradan çektiğinizde şöyle bir pil karşı, şu karşılıyor sizi sadece. Ben buna pil taktım bir tane. Şöyle şu şekilde takılıyor. Bunu da Zaten anlarsınız takarken şu eğimli yeri bu tarafa gelecek şekilde, arkaya gelecek şekilde şu alt kısmı pilin takıyorsunuz. Bu kadar. Ee, şimdi bunu takayım ben. Takınca size göstereyim. Ben, bu oda zaten küçük şu anda bulunduğum oda. Yani bu odayı güzel aydınlatıyor. Şöyle kamerayı yerleştireyim. Şöyle şu lambayı söküyorum. Direkt hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bu lambayı söktüm. Bunu takıyorum.
Çekmiş, yanmış, yazmış.
Sarı ışık karşılıyor bizi. Evet, bizi şöyle bir sarı ışık karşılıyor. Şimdi e, kumandadan ilk olarak şöyle göstereyim. E, şuradan parlaklığı arttırma düşürme var. Şöyle bakayım. Bakın. Kızılötesi çalışıyor zaten direkt. Heh, düşürdüm düşürdüm. Bu yani. Odayı şöyle. Şimdi yükseltiyorum. Bu en yüksek beş kademe yükselebiliyor. Beşincide de böyle. Bu düşük. Bu da yüksek. Evet. Bu değiş şu iki tuş tekrar göstereyim. Şöyle odaklarsa. Heh. Yok, odaklamadı. İşte dur parlaklığı arttırayım. Şu tuş ve de şu tuş odaklamıyor şu anda. Heh. Neyse. Şu iki tuş işte. Anlarsınız zaten, kumanda bu. Bu iki tuş. Kapatıp açma. Şu kırmızı eksi olan odakla. Şu kırmızı eksi olan e, kapatma tuşu. Direkt prizi hiç dokunmuyorum. Direkt buradan kapatıp şu şuradaki yuvarlak yeşilden de açıyorum. Bu açma kapama temel şeylerdi. Şimdi renkler. Kırmızı böyle. Şöyle parlaklığını arttırayım. Şöyle aydınlatıyor. Evet, şöyle aydınlatıyor kırmızı. Ee, kırmızının düşüğü de bir tık bir tık. Şöyle yani gece lambası gibi bir kırmızı ışık veriyor. Şöyle yükseltelim. Ee, ondan sonra şurada kırmızının altında turuncu. En yükseği bu. Ee, başka. Bu birazcık daha sarı. Yani turuncu kamerada belli olmuyor ama evet, bayağı belli olmuyor. Kamerada bembeyaz çıkıyor. Maalesef.
Turuncunun son par sarı. Ya işte bu rengin son parlaklığı bu. Bu birazcık daha sarı. Bunun da en yükseği böyle. Normal oda gibi aydınlatıyor. Bu da tam sarı. Yeşil gibi gözüküyor. Kamerada beyaz yine. Ama yapacak bir şey yok. Ee, ondan sonra yeşil. Böyle düşüreyim. Bu. Bir de bu. Şöyle. Hepsini en yüksekte göstereyim de var. Bu kadardı bunlar. Bunlar renk tuşlarıydı. Şimdi bir de bunun şeyi var. Artık böyle. Şu beyazı da göstereyim. Bu bayağı aydınlatıyor. Normal oda ışığı gibi. Önceki lamba normal lambalar kadar olmasa da normal oda ışığı bu. Şimdi şu tuş. Şu tuş. Ee, şey. Yavaş, hızlı hızlı renkler sırayla böyle geçiş yapıyor. Renklerin arasında. Şöyle göstereyim. Ben şu anda hiçbir şeye basmıyorum. Kendi kendine böyle renk değişimi yapıyor. Şu tuş yani çok yavaş, yani böyle yavaş yavaş renk değiştiriyor. Şöyle. Ee, bu tuş patlatıyor yani böyle lamba sürekli şu beyazda yanıp yanıp sönmeye başlıyor. Şöyle. Kamerada şey olmuyor ama şöyle bir şey yapıyor. Sonra bu en yavaşı yani. Yavaş yavaş geçiş yapıyor. Bu ürün hakkında da söyleyecek şeyler bu kadar. Hmm. Bir de mesela kitap okuyorsunuz diyelim. Kitap okurken e, bazılarında oluyor. Mesela gözünüzde böyle kitaptan yansıyınca çok parlaklık vurur ya. Ona göre mesela ışığınızı ayarlarsınız. Kamerada belli olmuyor ama yani en düşük ışıkta bile çok en düşükte değil, ikinci kademede bile rahatlıkla okunabiliyor yani kitap şöyle. Gölgemden çıkayım. Yani odayı da bu şekilde aydınlatıyor. Hem elektrikten tasarruf bence. Zaten şeydi, elektrik harcaması da çok düşük. L E D lamba olduğu için. Ee, benimkinin adı L E D Colors diye şey. Evet, L E D Colors diye bir marka. Şöyle bir şey. Ben normalde siyah kumanda... Şunun parlaklığını arttırayım da.
Ben normalde e, şu siyahından sipariş vermek istiyordum. Ama siyahında ben sipariş verirken bir sorun yap, bir şey yaptım. Yanlışlıkla beyazı sipariş etmişim ama olsun. Bu da iyi. Şöyle kumandası. Arkasında düz şöyle şey gösteriyor. Pili nasıl takacağınızı. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Almak isterseniz tavsiye, yani alacaksanız da vergisi çok pahalı geliyor. on altı lira bir vergisi tutuyor. Ürün on dokuz lira benim aldığım. Size yirmi yirmi iki lira olabilir. Ama e, vergisi çok tutuyor yani. Bir de alacaksanız da bayağı sonra geliyor ürün. Yani onu da hesaba katın. Ben mesela ürünü iptal ettirmek için AliExpress'e şey gönderdim. Ürünü iptal etmek için. AliExpress şey yaptı. E, iptal ettirdiğim günden bir iki gün sonra ürün geldi elime. Ama yani dört aydır bekliyorum. Evet. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Evet. dört aydır bekliyorum. Anca gelebildi. Ee, o yüzden tavsiye pek etmiyorum. Yani tabii böyle nasıl diyeyim? Odama bir hava gelsin. Böyle bir odam bir şey olsun, bir farkı olsun diyorsanız güzel alet. Sorun değil yani. Şöyle. Kapanışı da şöyle yapayım. Evet, beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.